Glokom, halk arasında göz tansiyonu hastalığı olarak bilinir. Görme sinirinin uzun süre yüksek basınca maruz kalması sebebiyle hasar görmesi ve bunun sonucunda önce çevresel görmenin bozulduğu, ilerleyen dönemde merkezi görme kaybının olduğu yavaş ilerleyen sinsi bir hastalıktır. Glokom, kataraktan sonra dünyada ikinci en sık görme kaybı nedenidir. Çocuklarda ve gençlerde görülebilse de 45 yaşından sonra ortaya çıkar. 60 yaşlarında ise hız kazanır. Glokom genellikle belirti vermez. Gözlerde ağrı, baş ağrısı, gözlerde dolgunluk hissi, kızarıklık, ışıklar etrafında haleler görme, bulanık görme, görme azalması, puslu görme gibi şikayetlere sebep olabilir. Akut glokom krizinde ise ani görme kaybı, bulantı, kusma ve gözde ağrı şikayetleri belirebilir. Glokom tedavisinde görme kaybını geri getirmek mümkün değildir. Önemli olan mevcut görmeyi korumak ve ilerlemeyi yavaşlatmaktır. Tedavide ilaç tedavileri, lazer tedavileri uygulanabilir. Eğer bunlardan yarar görmezsek glokom cerrahileri uygulamaktayız. Glokom sinsi ve yavaş ilerleyen bir hastalık olduğu için hasta merkezi görme kaybına kadar hastalığı fark etmeyebilir ve o zaman da aslında iş işten geçmiştir. Bu nedenle 45 yaşından sonra her birey senede en az bir kez göz muayenesi olmalıdır.